İçinde yaşadığımız şu de, şu toplumda, bir toplum var karşımızda, ortamızda. En büyük bunalım nedir derseniz, en büyük sıkıntı, bunalım, hemen ifade edeyim, Kur'an'dan ve sünnetten aldığım neticelerle konuşuyorum. Hemen ifade edeyim ki, bu memleketin en muazzam meselesi, en mu- muazzam sıkıntısı, en büyük bunalımı güven bunalımıdır. Güven, güven. Arapçası itimat, Türkçesi güven. Güvensizlik. Güvensizlik. Güvenemiyor kimse kimseye. Düşünebiliyor musunuz? Amir memuruyla bunalım içinde. Bunalımın kaynağı nedir? Güvensizlik. Esnaf, tüccar, iş yaptığı kişilerle bunalım içinde. Sebep güvensizlik. Uzatılan her çek, uzatılan her senet, evvela üzerinde yaz, yazılı rakama, üzerinde atılı bakmıyor. İlk akla geldiği zaman sana, acaba bu çek karşılığı çıkacak mı, çıkmayacak mı diye daha evvel güvensizlik bunalımı başlıyor mu, başlamıyor mu? Başlıyor. Bak, toplumu kemiren budur, güvensizlik. Güvensizlik. Oğluna getirdiğin gelin ile yahut kızını evlendirdiğin oğlan ile ilk problem güvensizlik. Acaba ne biçim adam çıkacak? Aynen ticarette de böyle, siyasette de böyle. Acaba seçeceğin adam nasıl olacak? Daha baştan bir güven. Demek ki şu milletin en büyük problemi güvensizliktir. İtimat edemiyorsunuz. Bu itimat eksikliği, bu güven yokluğu, bu güvensizlik problemi hızla toplumu birbirinden uzaklaştırmıştır. Akrabalık kesilmeye, insanlık kesilmeye başlanmış, alaka, ilgi, muhabbet, merhamet hızla çöküyor. Hızla çöküyor. İnsanlar birbirine yaklaşacak yerde uzaklaşıyor. Kalabalıkların içerisinde yalnız kalıyorsunuz.
kırk daireli apartmanda, yirmi daireli apartmanda herkes yalnız yaşıyor. yirmi sene, on sene, on beş sene aynı dairede, aynı apartmanda oturuyorsunuz. Alt kattakinin sizden haberi yok, sizin ondan haberi yok. İtimat edemiyorsunuz. Komşu, şu anahtar sende kalsın da ben on beş gün gezmeye memlekete gidiyorum. Arada bir evimin kapısını açarsın, elektriğe, suya, banyoya, çiçeklere bakarsın diyebiliyor musunuz? Evinizin anahtarını ve arabanızın anahtarını gönül rahatlığı ile teslim edebiliyor musunuz, edemiyor musunuz? Güvensizlik bunalımı var. Toplumda budur. Milletvekillerine karşı güvensizlik bunalımı var. Devlet bakanlarına karşı güvensizlik problemi var. Görüyorsunuz devlet bakanlarının halini. Bu akşam da yine bir programda korkunç meseleler ortaya çıktı. Genel müdürlerin, umum müdürlerin, devlet bakanlarının, devlet müsteşarlarının nasıl hazineyi soyduğunu görmüyor musunuz Müslümanlar? Görmüyor musunuz ya, adamlar harıl harıl anlatıyorlar. Biz anlatsak, ha bu hoca irtica hareketi yap dersiniz. Onlar anlatıyor. Yani onlar deşiyor, onlar delik delik ediyor, deşik ediyor. Bütün bunların sebebi nedir? İtimatsızlık, güvensizlik. Güvensizliğin sebebi nedir? Bakın hep birbirine bağlı meseleler bunlar. Niye bu toplum birbirine güvenemez hale geldi? Niye gidiyorsunuz da bir manavdan üç kilo domates alırken daha parayı vermeden, o adam da sana domatesi vermeden içinizde bir bunalım başlıyor. Acaba bana çürükleri mi verdi, sağlamları mı verdi? Bak güvensizlik başlıyor. Daha para mara yok orta yerde. Bu milletin sıkıntısı nakit darlığı değildir. Güven darlığıdır. Güvensizlik problemi vardır. Bunu halletmedikçe elli tane hükümet değiştirseniz vallahi kalkamazsınız. Yerden kalkamazsınız. Niye gidip de Alman malını, bir Almanya'nın malını, Almanya'nın ürettiği Made in Germany, Made in Germany dedikleri Alman malı diye üzerinde patent olan bir malı alırken gönül rahatlığıyla alıyorsun da Made in Türkiye, Türkiye yazılı bir malı alırken niye aynı gönül rahatlığını alamıyorsun?
Bir münasebetle vallahi bir büyük bir Ümraniye'nin sayılı bir mağazasından odunla, kömürle ısıtılan bir termosifon almamız icap etti. Üzerinde T S E, hani Türkiye Standartları Enstitüsü'nün damgası olan bir termosifon ver dedik adama, verdi. Damga var, T S E. Getirdik, bağladık, şarıl şarıl akmaya başladı. Alıp götürdük, değiştirdi adam, aynı T S E damgası var üzerinde. Yenisini verdi, getirdik, vallahi o da akmaya başladı. E buyurun. Şimdi her giden güvensizlikle bakacak o mala, o eşyaya. Bütün pazarlarımız böyle. Bütün nazarlarımız böyle. E ne olacak peki? Bunun sebebini bulmadan, bu hastalığı teşhis etmeden sanayileşemezsiniz, mümkün değil. Böyle elli bin tane İMES çarşısı, kuzu, vallahi kalkınamazsınız, yeminle söylüyorum. Malınızı satamazsınız dünyaya, bana satamıyorsun, dünyaya satabilir misin sen? Bu memleketin yerli insanıyım, çocuğuyum, aldığım maldan feryat ediyorum. Avrupa senin malın değil, hayvanlar bile senin malını almaz. Ne ortak pazarı, ne Avrupa'sı ya, adama çocuklar bile gülüyor vallahi.